3 numara tut çocuğu artık. Evet, orijinali buymuş, biliyoruz.
3 numara sıkma. 3 numara sıkma. 3 numara sıkma.
Evet, orijinali.
3 numara beni tut. 3 numara beni tut. 3 numara beni tut.
Oğlum <laughs> aşırı iyi.
Abi özür dilerim, arkadaş bilmiyordu.
<laughs> Çok tatlıymış. Bugün 3 numara beni tut akımını izleyeceğiz ve tepki edeceğiz arkadaşlar. Şimdi 3 adamları izlemeye başlayalım bakalım nasıl videolar varmış. Evet, ses çok komik bu arada gerçekten. İzliyoruz.
3 numara beni tut.
<laughs>
3 numara beni tut.
3 numara beni tut. Oğlum sesin sahibi acaba kim ya?
3 numara beni tut. 3 numara beni tut. 3 numara beni tut.
İzliyoruz.
3 numara beni
<laughs> Rap seslerinin hızlılık seviyesi, evet.
3
3 numara beni tut.
3 numara beni tut.
<laughs> Aşırı iyi video. Hayda. PUBG Mobile oynarken yakalanmışımdır. O sırada ben.
3 numara beni tut. 3 numara beni tut.
3 numara. Evet, videomuzun sonuna geldik. Siz ne düşünüyorsunuz bu akım hakkında, bu videolar hakkında kesinlikle yorumlarda belirtebilirsiniz. Ekrandaki videoları tıklayarak önceki tepki videolarıma gidebilir. Buraya tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Güzel, eğlenceli videolar vardı. Siz ne düşünüyorsunuz bu akım hakkında yorumlarda belli edin dediğim gibi. Güzeldi, eğlenceliydi. Ses komikti arkadaşlar. Gerçekten bir kardeşimizin <laughs> yardım çağrısını duyduk. Güzeldi dediğim gibi buraya tıklayarak da önceki akımlara vermiş olduğum tepkileri izleyebilirsiniz. Buraya da tıklayarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize dikkat edin ve bay bay.